Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Nasılsınız hanımlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyim diyelim. Çok şükür. Biraz rahatsızlığımız var ama yine buna da şükür. Malum memlekete gittik geldik. Herhalde biraz üşüttük. Düğünümüz vardı. Düğün dernek derken üşüttük herhalde birazcık. Erzurum'da soğuk. Akşamları çok soğuk. Onun için sesimden dolayı özür diliyorum hanımlar. Uzun zamandır örgü videosu atamadım. Çekip de atamadım. Şöyle küçük bir parça örgü anlatayım dedim sizlere. Hanımlar bugün sizlere şöyle şu güzel modeli anlatmaya çalışacağım. Bu modelde neler yapılır derseniz yelek, gelin yeleği, battaniye, şal. Çok güzel şallar olur, yelekler olur hanımlar. Model harika. Çok güzel bakın hanımlar. Basit ve çok da güzel bir model hanımlar. Bu modeli şu iple ördüm hanımlar. Bakın şöyle bir tane koton ipim vardı evde. Markasını sorarsanız Bosfor diye bir marka hanımlar. Çok güzel yumuşacık pamuk bir güzel bir ip. 2 numara 1.75 milim her zamanki tığım hanımlar. Ben bu modeli şöyle 3 model üzerinden anlatacağım için bir parça zincir çektim hanımlar. Siz ne örecekseniz ona göre zincirinizi çekersiniz. Battaniye örecekseniz battaniyenizin büyüklüğüne göre, yelek öreceksiniz yeleğinizin ölçüsüne göre zincirinizi çekersiniz hanımlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimize başlayalım. Zincirimi çektim dedim. Dediğim gibi hanımlar bir miktar zincir çektim. Hemen zincirin ilk zincirimize şöyle bir tane sık iğne uyguluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4.'ye hemen bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Bakın buraya 5 zincir çektim. 3.'ye battım. Burası biraz daha bombeli olması gerekiyor. Çünkü model kuracağımız yer. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye battım. 4.'ye battım. Hemen yanındakine, battığımın hemen yanındakine bir tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye. 4.'ye hemen bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye hemen bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 1 2 3 dördüncüye battım. Hemen onun yanındakine bir tane daha sık iğne yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 şu dördüncüye hemen battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. 1 2 üçüncüye bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 şu dördüncüye hemen battım. Bakın burada 9 tane yuvamız olması gerekiyor hanımlar. Şöyle sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane yuvamız oldu. Hemen buraya batmıştık. Yanına bir tane daha sık iğne şöyle batalım. Şurada kalan fazla ipliğimi sonra keserim ben. 1 2 3 4 zincir çektim. Döndüm. 4 5 zincir çekip döndüm. Üzerine ip aldım. İlk yaptım. Şuradaki dörtlü zincirimiz var ya hanımlar. Dörtlü zincirin tam ortasındaki zincire batıp şöyle bir uzattık. Hemen aynı yere bir tane daha batıyoruz. 2 ikili bir fıstık yaptım. Topladım. 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Şu beşli olan zincirimizin ilk zincirine batıp 1 2 aynı yere battık. 2 tane yaptık. Şöyle topladık. İkili bir fıstık yapmış olduk yani. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Üzerine ipimi aldım. Aynı zincirin, bakın bu 5 zincirin sağ tarafına yapmıştık. Şimdi şu sol tarafındaki son zincirine aynı şekilde yine öyle bir ikili fıstık yapıyoruz. İkili fıstığımı yaptım. Kapadım. Şimdi hanımlar 1 2 3 zincirimi çektim. Hemen yanındaki şu 4 zincirin tam ortasından 1 2 ikili fıstığı yaptım, kapadım. 1 2 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Hemen şu yanındakinin 4 zincirden tekrardan 1 2 fıstığımı yaptım, kapadım. 1 2 3 zincir çektik, üzerine ip aldık. Bakın bu beşli zincirimiz. Beşli zincirimizin hemen ilk zincirinden 1 2 tane fıstık yaptık, kapadık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Beşli zincirimizin sağ tarafına yapmıştık. Şimdi sol tarafının son zincirinden de aynı şekilde 1 2 ikili bir fıstık yapıyoruz. İkili fıstığımızı yaptık.
1 2 3 zincirimizi çektik. Hemen yanındaki 4 zincirin ortasına yine ikili bir fıstık yapıyoruz. Yaptık, kapadık. 1 2 zincir çektik. 2 zincirimizi çektik. Tekrardan dörtlü zincirin ortasına, bir sonraki dörtlü zincirin ortasına 1 2 tane fıstığımızı yaptık. Kapadık. 1 2 3 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. Bakın 5 zincirimize geldik. 5 zincirli yerimizin ilk zincirine batıp ikili fıstığımızı yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Üzerine aldık. Tekrar bu 5 zincirin bak sağ tarafına yaptık fıstığımızı. Şimdi sol tarafındaki son zincirine ikili fıstığımızı yapıyoruz. Yaptık. 1 2 3 zincirimizi çektik. Buradaki 4 zincirin ortasına batıp 1 ikili fıstığımızı yaptık. 1 2 zincir çekip üzerine 2 defa dolup şuradaki kenara batıp şöyle 1 2 3 seferde çıktık. Şimdi hanımlar bir zincir çektik, döndük. Hemen şu ilkini 1 2 tane sık iğne yaptık. Şuraya 3 zincir çekmiştik ya, oraya 1 2 3 tane sık iğne yaptık. Şurada 5 zincirimizi çekmiştik. Bu 5 zincir çektiğimiz yere de 5 tane sık iğne yapıyoruz hanımlar. 3 4 ve 5. Hemen yanındaki bakın burada 3 zincir çekmiştik. Buraya 3 tane sık iğne. 2 ve 3. Bakın şimdi şurada hemen şurası 1 2 3. Pardon, buraya 2. Hemen buraya 2 tane sık iğnemizi yaptık. Bir sonrakine 1 2 3. Bakın burada beşliydi. Buraya 5 1 2 3 4 5. Beşlinin yanında 3 tane 3. Bakın bu boşluğumuza 3 tane 3 zincir çekmiştik. 3 tane sık iğnemizi yaptık. Şu arada 2 tane çekmiştik. Oraya 2 sık iğnemizi yaptık. Buraya 3 çekmiştik. Burada 3 sık iğnemizi yaptık boşluğa.
Burada bakın 5 zincir çekmiştik. 5 sık iğnemizi yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğnemizi yaptık. Şimdi buraya 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın 3 sık iğnemizi yaptık. Şurada 1, 2, 2 sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüyoruz. Şimdi hanımlar üzerine ipimizi aldık. Bakın şu 5 tane dolmuştuk ya. Tam bu beşlinin buraya atlıyoruz. Tam şu 5 tane dolduğumuzun ilk birincisinden 1, 2, 3. 3 tane şöyle üçlü bir fıstık yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen yanındaki sık iğneye. 1, 2, 3. Üçünü kapadık. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen bir sonraki sık iğneye. Yani 5 tane, 5 tane dolmuştuk ya sık iğne. 5 tane sık iğne dolduğumuz için 5 tane şöyle üçlü fıstık yapacağız hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Şu an dördüncüyü yapıyoruz. 1, 2, 3 kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik. 1, 2, 3, 4. Şu 5. Beşinciyi yapıyoruz. Bir önceki sırada 5 tane sık iğne dolmuştuk. Bu sırada her birine üçlü fıstık yaparak şöyle 5 tane fıstık yaptık. Şimdi hanımlar bir zincir çekiyoruz. Üzerine ip alıyoruz. Bakın şu iki tane var ya, şu iki tanenin şu ortasında bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, üzerine ip alıyoruz. Tekrardan şu 5 tane dolduğumuz yer vardı ya, 5 sık iğne. 5 sık iğnenin ilkinden devam ediyoruz. 1, aynı yere tekrar 2, aynı yere tekrar 3. Üçlü bir fıstık yaptık, kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik, üzerine ip aldık. Hemen yanındakine geçtik. 1, 2, üçlü bir fıstık yaptık, kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik, üzerine ip aldık. Hemen bir sonraki sık iğneye geçtik. Aynı şekil buraya da üçlü fıstık yapıyoruz. Yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. Hemen bir sonrakine 1, 2, 3 yaptık, kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik, üzerine ip aldık. Son fıstığımızı yapıyoruz.
Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstığımız oldu. Bir zincir çektik, üzerine ip aldık. Şu ortadaki görüyorsunuz, bakın şu ortadaki iki direğin tam ortasındakine şöyle bir ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik, üzerine tekrar ipimizi aldık. İlk sık iğneye batıyoruz. Hani bu beşli dolmuştuk ya. Uzattık. 1, 2, 3 kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen yanındakine. 1, 2, 3 kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik. Hemen yanındakine. Bu şekil 5 tane fıstığımızı yapıyoruz. Üzerine ip aldık. Bu 5. fıstığımız. Evet, 5. fıstığımızı da yaptık. Bir zincir çektik. Üzerine 2 defa doladık. Tam şu kenardaki yerden 1, 2, 3 defa da çıktık. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Bir zincir çektik, döndük. Bir zincir çektik. 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Hemen şu içine sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Hemen ikinciye tekrar bir sık iğne daha yaptık. Bakın şu ortaya geldik. Ortadakine 1, 2, 3, 4, 5 tane çektik. Battık. Bu bizim ikinci sıramızdaki motifi kuracağımız yer. Bu 5 zincir. 1, 2, 3, 4 tane çektik. Battık. Battık. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? 1, 2 zincir çektik. Bakın şu ortadakilere batmıyoruz. Şu iki boşluğa batmıyoruz. Hemen ilk fıstığın kenarına 2 zincir çektik. İlk fıstığın kenarındaki boşluğa battık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Hemen diğer fıstığın kenar boşluğuna battık. Bakın yine şöyle göstereyim. Bak orta fıstıktayız. Orta fıstığın tam üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik, battık. Bu bizim bir dahaki sırada kuracağımız şu çiçeğin gövdesi, ana gövdesi olacak. Orta kısmı yani. 1, 2, 3, 4 çektik. Yandakine battık. 1, 2 zincir çektik. Bakın şunları atlıyoruz. Hemen şu ilk fıstığın kenarındaki boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Diğer fıstığın kenar boşluğuna battık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Hemen burada bir sonraki motifimizin göbek kısmını kurduk. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Yandaki boşluğa battık.
1 2 zincir çektik. 2 defa doladık. Burası bizim kenar olduğu için şöyle batıyoruz. 1 2 3 seferde çıkıyoruz. Çıktık. Şimdi 1 2 zincir çektik, döndük. Bakın böyle bir sırayı bitirmiş olduk. Bir modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi şu bakın ikinci modelin şu alt kısmını kuracağız hanımlar. İkinci modelin alt kısmını kuracağız. Ne yapıyorduk burada? 2 zincir çekmiştim. 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Üzerine aldık. Hemen şu ilk dörtlü vardı ya. İlk dörtlünün ortasına battık. 1, aynı yere tekrar 2. İkili fıstık yaptık. Kapadık. 1, 2, evet 1, 2, 3 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Hemen 5 zincirin ilk sağındaki zincire hemen bak 5 zincirin ilk zincirine battık, uzadık. 2, kapadık. Fıstığımızı yaptık, kapadık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrardan bu 5 zincirimizin sağına fıstığımızı yaptık. Şimdi solundaki son zincirine fıstığımızı yapıyoruz. 1, 2, kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik. Hemen yandaki 4 zincirin ortasına 1, 2, kapadık. Evet, şimdi hanımlar burada 1, 2 zincirimizi çektik. Üzerine ipi aldık. Hemen ilk 4 olan zincirin ortasına battık. 1, 2 fıstığımızı yaptık, kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik. Beşli olan zincirimizin ilk zincirine battık. 1, 2, kapadık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Şimdi bu 5 zincirimizin şu son zincirine batıyoruz. 1, 2 tane fıstık yaptık, kapadık. 1, 2, 3 zincir çektik. Hemen yandaki 4 zincirin ortasına battık.
2 tane fıstık yaptık. Pardon, ikili fıstık yaptık, kapadık. 1 2 zincir çektik, üzerine ip aldık. Bir sonrakine geçtik. 1 2 fıstık yaptık, kapadık. 1 2 3 zincir çektik. Bu beşli olan zincirimizin ilkinden, ilk zincirinden yani ikili bir fıstık yaptık, kapadık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. 5 zincirimizin son zincirinden yine aynı şekilde ikili bir fıstık yaptık, kapadık. 1 2 3 zincir çektik. Hemen yandaki 4 zincirin ortasından 1 2 fıstığımızı yaptık, kapadık. 1 2 zincirimizi çektik. 2 defa doladık. Burası bizim son kenar olduğu için şöyle 3 seferde çıktık. Yani ikinci modelimizin alt kısmını da kurmuş olduk hanımlar. 1 2 3 zincir çektik. Pardon, 3 zincir değil hanımlar. 2 zincir çektik, döndük. Şimdi burada 2 zincir çekmiştik ya, buraya 2 tane sık iğnemizi yaptık. Şurada 3 zincir çekmiştik. Buraya 3 tane sık iğnemizi yaptık. Burada 5 zincir çekmiştik. Tekrardan burada 5 tane sık iğnemizi yapacağız. 2 3 4 ve 5. 5 sık iğnemizi yaptık. Yandaki ne geçiyoruz hemen? 1 2 3. Hemen onun yanındakine 1 2. Hemen onun yanındakine 1 2 3. Bakın bu 5 zincir çektiğimiz yere geldik. Modeli kurduğumuz yer yani. Evet, 5 tane sık iğnemizi yaptık. Hemen onun yanındakine 3 sık iğne. Hanımlar videoyu durdurmadan yapıyorum. Anlaşılır olsun. Evet, sık iğnelerimizi 3 çektiğimiz yere 3 doluyoruz. 2 çektiğimiz yere 2, 5 çektiğimiz yere 5 tane sık iğne yapıyoruz. Evet, 5'i de yaptık. Şimdi yanındakine 3 ve onun yanındakine 2 yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüyoruz. Üzerine ipimizi aldık. Bakın tekrar gösteriyorum ama buraya atlıyoruz. Bakın burada hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece şu 5 yapmıştık ya, 5 dolgu. 5 sık iğnenin ilkine tekrardan 1 2 3 üçlü bir Adını da unuttum. Fıstık yaptık. 1 2 3 zincir çektik. Hemen yanındakine tekrardan 1 2 3'lü fıstık yaptık. Kapattık. 1 2 3 zincir çektik. Hemen sık iğneye de devam ediyoruz. 5 sık iğnemiz vardı. 5 tane üçlü fıstığımız olacak hanımlar. 3 zincir. Tekrar hemen yanındakine battık. Kapadık. 1 2 3 zincir. Sonki fıstığımızı yapıyorum. 2 3 kapadık. Şimdi hanımlar ne yapıyorduk burada? Bir zincir çektik. Üzerine aldık. Bakın şu ikisinin arasındaki şu boşluğa şöyle bir tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrardan bu 5 tane sık iğne yapmıştık ya. 5 sık iğnenin ilkinden 3 tane üçlü bir fıstık yaptık. Bakın, üçlü bir fıstık yaptık. Kapattık. 1 2 3 zincir çektik. Hemen yanındakine. Aslında çok basit hanımlar, çok kolay. Yine de ayrıntılı anlatayım dedim. Kesmeden anlatayım dedim. İnşallah sıkmamışımdır sizleri. Eğer anlaşıldıysa güzel oldu inşallah. Eğer anlaşılmadıysa hanımlar videoyu başa alıp tekrardan bakabilirsiniz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Evet, bir zincir çektik. Şu iki boşluğun bakın hemen şu orta kısmına bir tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Üzerine ip aldık. Evet, tekrardan o 5 sık iğnenin ilkine battık. Üçlü bir fıstık yaptık. Kapadık. 1 2 3 zincir çektik. Hemen yanındakine 1 2 3 1 2 3 zincir çektik. Hemen yanındakine üçlü bir fıstık yaptık. 1 2 3 zincir çektik. Hemen yanındakine yani 5 tane sık iğnemize 5 tane üçlü fıstık yapıyoruz hanımlar. O kadar güzel oluyor ki hanımlar, yelek harika oluyor. Gelin yeleği falan çok güzel olur hanımlar. Bir zincirimizi çektik, iki defa doladık. Hemen şu kenar kısmından 1 2 3 defa da çıktık. Evet hanımlar bakın.
İkinci modelimizi de dökmüş olduk. Böylece devam ediyor hanımlar. İkinci modeli bitirdikten sonra tekrardan ne yapıyoruz? Modelimizi kuruyoruz hanımlar. Bakın. Zincirlerimizi çekiyoruz. 4 zincir batıyoruz. 4 zincir batıyoruz. 5 zincir tekrar batıyoruz. Derken böyle tekrardan modelimizi kuruyoruz hanımlar. Evet hanımlar. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hanımlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizin desteklerinizle kanalımız inşallah ilerleyecek. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.